Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lords Mobile oynayacağız. Bir takipçimiz arkadaşlar istiyordu. Ben de onu da kırmadım. Çıkacağım dedim. Bugün de Lords Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar oyun amacını, yapacağınız şeyleri falan anlatayım. Ya oğlum nedense şu tarafta kırmızı oluyor ya. Burada şey de sürekli kırmızı oluyor, anlamadım. Arkadaşlar bu oyunda arkadaşlarınızla beraber klan kurarak ya da dostlukla beraber oyun oynayarak kendinizi kral yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla beraber dünyayı fethedebilirsiniz. Bir klana falan katılırsınız, arkadaşlarınıza ordu bağışı yapabilirsiniz arkadaşlar. Hadi. Hadi savaşa gidelim. Bereketli ovalar.
Follow my lead. Charge! Justice is here.
Lan o...
Justice is here.
Lan nasıl? Hadi ya.
Justice is here.
Allah'tan okçu oluyor ve şey, mancılık bölüğü kap. Hadi ya. Of ya. Oğlum ben buraları hiç yenemiyorum arkadaşlar. Bu arada oyunda yapacağınız bir diğer şey de arkadaşlar. Şuraya gelip RPG diye bir tane kısım var orada. Şimdi müsaadenizle ben bunu oynayacağım. Oğlum. Çok güzel ya. Ve arkadaşlar her bölümü tamamladığınızda bir hediye kazanıyorsunuz.
Mealtime.
Her bölüm tamamladığınızda arkadaşlar hediye kazanıyorsunuz.
Let the storm rage on.
Evet ve bu arada arkadaşlar kahraman da alabiliyorsunuz. Kahramanlığı yenerek kahramanlığı da alabiliyorsunuz. Güzel.
Justice is served.
Oğlum bir de karakterin sözleri bayağı bir iyi sözler yalnız. Güzel buzlandılar.
That all you got?
Fly, you fools!
I can't take the heat.
Aha. Özel darbesiyle beraber hamlemizi bloke etti. Gel lan buraya. Hadi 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 lan.
Aw, you're no fun.
Fly, you fools!
Interesting.
Justice is here!
Bu da benim fırtınalı oklu adalet kombosu diyorum ben buna.
Justice is here!
Rip.
Kids these days.
Yay, we won! <laughs> Looks like they got cold feet.
Oğlum ya esprisini gördünüz mü arkadaşlar? Soğuk banyolardan nefret ederim. O yüzden de gölgeliği de ısıttım diyor. Gölü de gölde ısıttım diyor ya. Oğlum çok komik espri.
Justice is served.
Hadi bakalım. Evet. Oha, fena dövüyorlar yalnız. Şu bombası olan eleman çok güçlü.
Aw, you're no fun.
Pekala. Dörtlü adalet kombosu geliyor. Yeni stili. Sonra
Thin ice.
bu. What? Oha lan oha. Evet.
Looks like they got cold feet.
Evet. Evet, şu an birinci bölüm kahramanlar tarzını bitireceğiz galiba.
Let's go for a hunt. Judged me by my size, didn't you?
Şimdi dörtlü adalet kombosu geliyor.
Interesting.
Kids these days.
You're on thin ice.
İkili adalet kombosu.
Justice is here.
Ne? Ya bu arada şu bombalı eleman gelmesi de herhangi bir birlik olur ya. Şu bombalı eleman deli gibi vuruyor. Allah'tan bir şifacımız var. Yani bir tane iyileştiricimiz var yoksa.
Aw, you're no fun. Interesting.
Aha bir kahramanı kesmişler.
Justice is here.
Allah'ın. Oha! Lan çabuk çabuk.
Interesting.
Gel lan buraya.
Aw, you're no fun. Interesting.
Justice is here.
Oğlum.
Judge me by my size.
Evet be.
Fancy another round?
Yok ya. Oha. Bravo. Bravo. Harbiden bravo ya. Bravo. Ya bu oğlum resmen 36 saat bölümümüzü bitirmemek için 40 tane bahane arıyorsunuz ya.
Why do we exist?
Ya oğlum bunun yanında bir de elmas verseler, mor elmas verseler gerçekten sevineceğim.
Why do we exist?
Harbiden bravo ya. Harbiden de bravo. Oğlum ya fazla RPG bölümünü fazla yaptık ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve arkadaşlar seri olarak gelsin, seri yapalım mı? Yorumlarda belirtin. Arkadaşlar bu arada şöyle söylemeyi unuttuysam söyleyeyim. Bu haritaya basarak arkadaşlar Diğer
Have you seen the monsters on the kingdom map?
canavarlara saldırabiliyorsunuz, dışarıdaki canavarlara ve saldırı daha yapabiliyorsunuz.
Here we are.
Ve böylece ve haritayı bir kez daha bastığınızda arkadaşlar sizi yine kendi topraklarınıza götürüyor. Onu da baştan söyleyeyim. Neyse biz de şunları iyileştirelim. Evet, bugünkü videoda bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadardı arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay. Avu. Kış. Kış kış kış. Hadi hoşça kalın.